Sahne ekledi. Sahne 3'te. Dur, sahne 2'ye gir. Sahne 3'ten şey yap. Bir dakika. Bak Buğra abi. Dur.
Hemen bakıyorum bir dakika.
Sahne ekle. Dur, ben sesini kıstım şu anda. Tamam. Şimdi sahne 3. Düzen. Dur. Sahne 2'ye gir. Ekran yakalama diyor. Ekle. Oyun yakalama de.
Ana oyun odası canlı yayında diye hemen çıktı la.
Tamam. Aynen. Minecraft 1.8'de tamam de. Nerede oyun yakalama? Oyun.
Şu an ekran gözüküyor.
Oyun geldi mi? Oyun geldi mi şu an?
Oyun geldi kanka. Oyun mu?
Ha.
Bir dakika.
Bir dakika, ben de bakıyorum. Ha, oyun gelmiş az önce, güzel.
Oyun da geldi.
Oyun geldiyse yeniden oyun yakalamaya girdim. Tamam şimdi.
Geldi kanka.
Güzel. Şimdi gecikme var mı?
Gecikme bayağı var.
Mesela şu an ne yapıyor?
Bak. Şu an bir dakika ben de bakıyorum diye.
Allah Allah.
Çok bak.
Tam oyuna geldiyse rahat. Oyuna geldiyse oynarız. Gecikme olursa olur.
Ben de hemen şu küçük resim. Ya valla. Kanka küçük resim atmasam olur mu?
Yapma yapma, tamam. Oyunu aldık ya, sorun yok şimdi. Dur bir dakika, şey de var ya. Canlı de. Tamam. Dur şimdi bir dakika. Ah, şu an bir şeyler oluyor. Hı.
Tamam kanka bitti. Şimdi ne yapacağız?
Tamam, şimdi Minecraft'a girsen. Ah. Ya, ah. Tamam. Ben
13 aboneye düşmüşüz la.
zaten öyle değil miydik? Neyse şimdi hadi. Egg Wars'ın lobisindeyim ben.
Gereksiz oda bura olmuş, tam benzemiş yere.
Tamam, buradan mikrofonu falan şey yapalım. Tamam şimdi. Benim şeyim gelmiyor la. Kanka sen baksana ya şeye. Benim bir baksana yayına.
Yayına.
Ha şu an nerede mesela?